Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Messi. Değerli bir fırsat. Offside tuzağından sıyrıldı. Enfes bir dokunuş. Kaleyle karşı karşıya. Güzel vurdu. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Fark üç oldu. Messi! Tekrar denedi. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Ve ikinci golünü atıyor. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
There will be three minutes added time.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Oyunu iyi açtı. Messi. Ribery. Hernandez. Kaka sağ kanattan ilerliyor. İlerlemenin yolunu buldu. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
Maçın kaderi belli denebilir. Maçın kontrolünü ellerine aldılar. Kalan sürede oyunu iyi yönetirlerse pek bir sıkıntı yaşayacaklar gibi görünüyor.
Barcelona ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz. Müthiş fırsat. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Kaleci, müthiş bir müdahale.
Kaleciyi büyük çabası için tebrik etmek gerek.
Kaka hızlanıyor.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Yerde kalıyor. Karar faul. Ve sarı kart alıyor.
Evet, başka seçenekleri de vardı ama hızla yaklaşan tehditten korktu sanırım.
Sonuç alabilecekler mi bakalım? Farkı yükseltmek için muhteşem bir fırsat. Of! Ayağına çok iyi oturdu. Van Dijk. Aman kötü yakalandılar. İlerleyecek bir yol buldu. Büyük bitirebilir mi? Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Forlan ilerlemeye devam ediyor. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Takım için on bir metreden müthiş bir fırsat. Sarı mı kırmızı mı? Kırmızı. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Fark açmak istiyorlar. Kurtarıyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Bitirebilir. Sağlam vurdu gerçekten.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Biz bile hissettik. Rodri serbest vuruş kullanacak. Evet, sarı kart geldi. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk. Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Forlan. Forlan kötü yakalanıyor. Karar faul. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
Zaten bir sarısının olduğunu düşünürsek çok daha sakin oynaması gerekiyor.
Mbappe ilerliyor. Drogba. Drogba. Top boşta. Kaan topu kovalıyor. Ve top dışarı çıkıyor.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Drogba şansını deneyecek. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Kısa oynamayı seçtiler. Bastoni hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ve top kaleciye dönüyor. Ve kendini yerde buluyor. Geçmeyi başarıyor. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Rakibe izin vermiyor. Çok güzel.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
İsabetsiz bir pas. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Topa ilk kim yetişecek? Taç atışı gelecek. Kaka mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Uzaklaştırmayı başardı. Ve müdahale geliyor. Kaka ezili rakibiyle karşı karşıya. İşini güvenceye almak istiyor. Bastoni. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Evet, düdük geldi. Karar faul. Hakem elini direkt cebine götürdü. İkinci sarıdan kırmızı kart. Oyuncular kendilerini anlatmak istiyor ama hakem hiç oralı değil. Yorumlara kayıtsız. Evet, dokuz kişi kaldılar. Evet, güzel bir fırsat. Acaba ne planlıyorlar?
Evet, görünüşe göre şansını deneyecek. Bu mesafeden neden olmasın?
Çok iyi vurdu.
Hernandez. Kaka. Sert bir müdahale oldu. Kaka. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Ağır baskı meyvelerini verdi. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Başarılı hakimiyet. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Kaleyi görüp şansını deniyor. Altıncı golü bulmak üzereydi.
Barcelona kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en...
Büyük tehlike. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Geri yolladı. Alexander Arnold. Olmadı. Top dışarıda.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Bitirmek istiyor. Sağlam vurdu gerçekten.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Tehlike yaratabilir. Ve top ortada.
Ceza sahası bu durumdayken büyük ayak...
Drogba.
İşini garantiye almayı tercih etti. Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Heung-min Son. Kaleci. Müthiş bir müdahale.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Ve kafa. Evet. Dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Costacurta topu uzaklaştırıyor. Barcelona için kontratak fırsatı. Top boşta kaldı. Kaka. İşte karşı hücum fırsatı. Kurtulmayı başardı.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama tehlikeli bir vuruş. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Kaka. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Forlan, Forlan. Kaan güzel yakaladı. Büyük tehlike. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İyi yolladı. Sağlam vurdu gerçekten.